İsmim Hüseyin Yörük. altmış ikide çıraklığa girdim, bin dokuz yüz altmış ikide. Ustam Ali Tabak. Efendim yetmişte, altmış sekizde askere gittim. Ee, Çorlu'da askerliğimi baş ettim. Efendim geldim. yetmişte dükkan açtım. İki sene askerlik, yirmi dört ay. yetmişte dükkan açtım. İşte o gün bugündür dört beşinci dükkanım burası. Efendim halen mesleğimi devam ettiriyorum. Aynı zamanda Berberler ve Terziler Odası Başkan Vekiliyim. Yaşımız yetmiş üç oldu. Hala da berberliğimizi, sanatımızı devam ettiriyoruz. Elhamdülillah sağlığımız, saatimiz şimdilik iyi.
Teknolojiye yenik düşmeyen bir sanatınız var.
Evet, teknolojiye pek şey yapmadık. Yine eski usulden gidiyoruz. Çıraklarımız vardı. E, hepsi de çoğu, çoğu emekli oldu. Yani sağ olsunlar, severler, sayarlar. Berber arkadaşlar da severler. Şu anda berberlik iyi bir sanat. Yani berberliğe, çıraklığa veren var. Fakat diğer esnaflara, terziliğe mesela çırak veren yok. Çünkü Tosya'da sekiz tane terzi kaldı. Yani çırak yok. Aslında sanata önem verip sanatı öğrenmek lazım.
Sanat altın bilezik.
Sanat altın bilezik, evet. Ömür yani. Emek, göz, el, el emeği göz nuru. El emeği göz nuru. Usturayla başladık. Gerçi teknoloji şu cileti icat ettiler yetmiş üçte yetmiş ikide. Kimisi beni usturayla tıraş et diyordu. Kimisi efendim jilet sürme bana. E gayrı usturalı da kalktı yani. Eskiden hani devamlı ustura bile, ustura bile, bile odasında jilete alıştık yani şimdi.
Eskiden ustura vardı değil mi?
Ustura vardı, kayış vardı.
Bileniyordu.
Müşterileriniz genelde kendi yaşıtlarınız mı yoksa gençlerden de
Gençlerden şimdi ben o gençlere ayak uyduramıyorum. Ekseriyet gençleri gençlere yolluyorum buraya gelirse. Kimisi diyor Amerikan tıraş, kimisi diyor efendim e, değişik saç modelleri var.
değişik saç modeli istiyorlar?
Eskiden hani şurada perçem bıraktırırlardı efendim. Şimdi sıfırla ta buralara kadar takya giymiş gibi ben o işlere pek giremiyorum.
Peruk, peruk giymiş gibi.
Ama sakal tıraşı, efendim saç tıraşı, şimdi fön diyorlar efendim. Böyle fönler bizim eskiden yani ıslayıp da elimizle kırıp terzinin ütüsü gibi ütü yapmak fön düdüğü.
Evet.
Hani biz elimizle kırıp havluyla kuruladıktan sonra tarakla güzelce tararız. Efendim şu gördüğün alet onun en birinci şeyi.